Peki Sayın Yaycı, e, bu konudan şimdi başka bir konuya geçeceğim. E, tabii Mavi Vatan denilince akla siz geliyorsunuz. Sayın Cumhurbaşkanı e, geçtiğimiz ay dedi ki yaza yeni sürprizlerimiz olabilir. Tabii herkesin gözü e, petrol rezervlerinde, doğal gaz rezervlerinde, işte Karadeniz'de zaten devam eden bir durum var. E, biraz petrol konusunu açmak isteriz Sayın Yaycı. Yani Türkiye bu konuda neleri beklemeli? Büyük bir beklenti içine girmeli mi mesela?
Şimdi şöyle bir kere Türker Bey şundan başlayalım. Bu, bu işte Rusya-Ukrayna krizi bize bir takım fırsatlar da sunuyor.
Evet.
Hem ekonomik hem de siyasi fırsatlar sunuyor. Şimdi Doğu Akdeniz'de biliyorsunuz Kıbrıs Adası güneyi, Girit ve Yunanistan güzergahı vardı İsmet projesinin. O güzergahtan hemen Ukrayna Savaşı'nın öncesinde çok dikkatinizi çekiyorum. Bu danışıklı dövüş olduğunun bir göstergesidir. Savaş beklentisi ve yapılan hesapların bir göstergesidir. Amerika o güzergahtan desteğini çekti. İki gerekçeyle, birisi maliyet etken değil dedi, ikincisi de güvenlik sorunu oluşturuyor dedi.
Hmm.
O zaman Kıbrıs Adası'nın doğusundan bu gazın Avrupa'ya ulaştırılması artık şart oldu. Neden? Çünkü Avrupa Birliği'nin Rus gazına karşı bağımlılığının azaltılması gerekiyor. O, o zaman bunun için de kaynak bulunması lazım. Kaynak da burada var. Bu gazın Avrupa'ya ulaştırılması Rus gazına karşı Avrupa'nın bağımlılığının azaltılması anlamına gelir. O zaman Türkiye şunu yapmalıdır. Doğu Akdeniz sorununu çözmek için İsrail'le e, bu, bu şartı masaya koymalıdır. İsrail'le anlaşma yapıp Libya anlaşmasının hemen simetriyi doğuda bir Türk kalkanı oluşturup Yunan-Rum oyununu bozmalıdır. Bunu şart olarak masaya koymalıdır. Böylece hem Türkiye kazanacak bir Kıbrıs Adası büyüklüğünde deniz yetki alanı hem de İsrail ve Filistin kazanacak. İkisi beraber. İsrail'le anlaşmak demek Filistin'de de deniz yetki alanı kazandırmak demektir. O zaman böyle bir durumda her iki devlette, üç devlette kazanmış olacak. E, kaybeden Güney Kıbrıs Rum yönetimi olacak. O da çaldığı deniz alanlarını kaybetmiş olacak. İkinci husus, bu yeni güzergahın Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti deniz yetki alanlarından ve karası üzerinden geçirtilip buradan da geçiş için, güzergah geçiş için müsaade istenmesi, böylece Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin fiilen tanınmasının sağlanması ve bu gazın yüzde bir gibi bir payının mutlaka e, işte bir oranda bir payının Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne e, bırakılmasıyla da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne kalıcı bir gelir sağlanması söz konusu olabilir. Şimdi bu bizim geliştirmemiz gereken, bizim geliştirmemiz gereken, öne sürmemiz gereken strateji budur.
Hmm. Çok kritik.
Bunu, bu ayağımıza top gelmiştir. Tarihi bir fırsat gelmiştir. Bu tarihi fırsatı bizim kesinlikle kaçırmamamız lazım. Bu topu, ayağımıza gelen topa şut çekip gol yapmamız lazımdır. Bakın sadece bizim üzerimizden boru hattı geçsin, aman şöyle oluyor, böyle oluyor, yok biz bunu ikinci e, efendim biz bunu pazarlayacağız. Yani e, bize gaz gelecek, Gaz, gazı biz pazarlayacağız. Ya bunlar bunlar bu kadar esasa müteallik değil. Benim dediğim bu şeyler tarihi çözüm demektir. Tarihi, siyasi ve ekonomik çözüm demektir. Onlar da olsun ama bu mutlaka olsun. Ama bu mutlaka olsun. Benim dediğim mutlaka olmalıdır. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin tanınması, Kıbrıs sorununun çözülmesi ve Doğu Akdeniz sorununun çözülmesi için elimizde kilit bir e, durum vardır. O top ayağımıza gelmiştir. Anahtar ayağımızdadır. E, yani biliyorsunuz işte e, sigara onlardaysa kibrit de bizdedir.
Evet.
Yani böyle bir durumla karşı karşıyayız. O nedenle, o nedenle çok dikkatli olmalıyız. Çok dikkatli olmalıyız ve çok dikkatli şekilde stratejimizi koyup devam ettirmeliyiz. Diğer yandan müjdeler konusuna gelince bizim üniversitelerle yaptığımız çalışmalar ta iki bin dokuzda yazdığım makalede de vardır. Türkiye'nin Doğu Akdeniz'de beş yüz yetmiş iki yıl, en az beş yüz elli küsur yıl yetecek doğal gaz ihtiyacını karşılayacak gaz ihtiyaç yatakları vardır. iki yüz yetmiş küsur yıllıkta aynı zamanda e, Karadeniz'de vardır. O nedenle müjdeler gelmesi, bir takım e, doğal gaz ve hidrokarbon yataklarının bulunması e, bana hiç de sürpriz olmaz. Çok da doğal ol, olmalıdır.
Sürpriz değil.
O, ama bu ne de, bunun için de denizlere bizim çok ciddi şekilde sahip çıkmamız gerekir. Bu çalışmalar Orta Doğu Teknik Üniversitesi, e, İstanbul Teknik Üniversitesi, İstanbul Üniversitesi, dokuz Eylül Üniversitesi, Bahçeşehir Üniversitesi ve Bandırma Üniversitesi'nin ortak çalışmasıyla ortaya konulmuştur bu veriler. O nedenle Türkiye'nin bu deniz alanlarına çok ciddi sahip çıkması gerekir.
Peki Sayın Yaycı, Yunanistan'ın burada biraz Türkiye ile e, yani tırnak içinde söyleyeceğim, kafayı bozduğunu da görüyoruz. Yunan televizyonlarında sürekli Türk savunma sanayi anlatılıyor. Yunanistan e, neden bu kadar e, Türkiye onlar için gündemin birinci maddesinde, nasıl bir bakış açıları var?
Yunanistan, Yunanistan gerçekten Yunanistan bizi bir varlık nedeni olarak görüyor. Bizi öcü olarak göstermek, bizi düşman olarak göstermek ve sabah akşam Türkiye ile yatıp kalkmak onların milli birlik ve beraberliğin devamı gibi gözüküyor. Sağlanmasına bir araç olarak gözüküyor. O nedenle, o nedenle bu konu çok çok e, ciddi şekilde e, onlar için e, bir e, malzeme olmuş durumda.
Değil mi?
E, Yani ama Türkiye'de Türkiye Türkiye için Yunanistan muhatap değildir. Yunanistan Yunanistan Türkiye'den sürekli talep eder. Bakın Türk-Yunan sorunu yoktur. Türk-Yunan sorunu diye bize algılattırılan şey Yunanistan'ın talepleridir. Yunanistan'ın talepleridir.
Aa, çok güzel söylediniz.
Yani ve o dolayısıyla bu Türk-Yunan sorunlarını çözelim, masaya oturalım dediğiniz an aslında <laughs> çözmek istediğiniz şey nedir biliyor musunuz? Yunanistan taleplerinin ne şekilde karşılanacağıdır. Ne kadarının karşılanacağıdır. Masaya oturduğunuz an kaybettiğiniz andır. Buradan tekrar ilgilileri uyarıyorum. Yunanistan, Türk-Yunan sorunları diye bir şey yoktur. Yunanistan talepleri vardır. Masaya oturduğunuz an kaybettiğiniz andır. Görüştüğünüz şey Yunanistan'ın talepleridir. Ve Doğu Akdeniz'de Yunanistan'ın bir münhasır ekonomik bölgeye, kıta sahanlığına ilişkin kıyısı yoktur. Çünkü Yunanistan bir adalar devleti değildir. Japonya gibi, Filipinler gibi, Endonezya gibi. Yunanistan bir yarımada devletidir, adalar, adaları olan. Dolayısıyla ana karasına göre hesaplama yapılır. O nedenle de mesafesi yetmediği için Yunanistan'ın ana karasının Doğu Akdeniz'de bir kıyısı yoktur. Bir hakkı da yoktur. Gelelim Adalar Denizi'ne, Ege Denizi'ne. Adalar Denizi'ndeki mesele de şudur. Adalar Denizi'nde iki tane kıyıdaş devlet vardır. İki kıyıdaş devletin iki ana karası vardır ve bu deniz çok dar denizdir. Adalar da bu iki kıyıdaş devletin kıta sahanlıkları üzerinde bulunur. Dolayısıyla adaların karasularının ötesinde bir deniz yetki alanı yoktur. Kıta sahanlıkları sadece ana karaların vardır. Ana karaların olduğu için eşit olarak orta hattan bölünmesi gerekir en azından. Türkiye'nin daha fazla olması lazım kıyı uzunluğuna baktığımız zaman anakara kıyı uzunluğuna, ama biz gene de diyoruz ki benim çizdiğim Mavi Vatan haritasında hadi biz yarı yarıya bölelim diyoruz. Şimdi e, o, o bakımdan Yunanistan'ın taleplerini dikkate almamak lazımdır. Ve öncelikle e, muhatap da almamak lazımdır. Öncelikle konuşulması gereken konu varsa, bir tane konu varsa o da Yunanistan'ın e, çöktüğü yüz elli iki ada adacık kayalıktır. Bu yüz elli iki ada adacık kayalık da bin dokuz yüz yirmi üçten gelen bir sorundur. Hatta bin dokuz yüz dokuz ondan gelen bir sorundur. O nedenle o da bugünün sorunu değildir. Bu sorunun çözülmesi gerekir. Yunanistan'a devredilmemiş yüz elli iki tane ada adacık kayalık, yani Egaydak'ın isimlerinde bir an önce açıklanması ve masaya yatırılması gerekir. Yunanistan'ın istediği konuları konuşup konuşmamak, e, e, istediği konuları konuşmak bize yakışmaz. Bizim istediğimiz konular konuşulmalıdır.
Evet.
Biz böyle büyük bir devletiz. Üstüne üstlük Yunanistan'ın mütekabiliyet çerçevesinde davranılması gerekir. Neden? Yunanistan Başbakanı geliyor, önce e, Patrik dedikleri, bize göre Patrik değil metropolittir. Metropoliti ziyaret ediyor. E, Yunan heyeti geliyor, önce metropoliti ziyaret ediyor. Toplantının İstanbul'da yapılmasını istiyorlar. Konstantinopol diyorlar. Buna karşı Türkiye'nin Türk devlet yetkililerinde gerekli cevabı vermesi, toplantıların Selanik'te yapılması ve öncesinde seçilmiş müftülerin ziyaret edilmesini şart koşmalıyız ve bunu da usul haline getirmeliyiz derim.
Çok güzel altını çizdiniz. Ee, Sayın Yaycı, hemen iki dakikada e, F otuz beş meselesi e, ne bakış açınızı rica edeyim. Çünkü yerli milli uçağımız da iki bin yirmi üçte hangardan çıkacak ama tabii göklerde olması iki bin yirmi sekiz iki bin otuz belki ama e, iki dakikada onun yorumunu merak edeyim. Ondan sonra bırakalım.
Şimdi Şimdi şu, şunu söyleyelim. Türkiye, Tür, e, Türkiye F otuz beş olmazsa Türkiye'nin hava savunması olmaz diye bir şey yok. Türkiye zaten hava savunmasını uçakla sağlaması büyük bir hatadır. Türkiye hava savunmasını hava savunma sistemleriyle sağlamalıdır. Dünyadaki bütün aklı başında devletler zaten bugüne kadar böyle yapmıştır. Bizim S dört yüzleri almamız çok çok gecikmiştir. S dört yüzlerimiz, S dört yüzlerimizin olması demek bizim hava savunmamızın sağlanması demektir. Bunu aklımıza sokalım. F otuz beş olmazsa çöktük bittik lafları sadece pilot ayrıcalığını devam ettirmek içindir. Aslında hava savunma sistemimizin olması çok çok önemlidir. Ee, bizim taarruz uçaklarımızın olması ayrı bir meseledir. Ama bizim derdimiz şu anda hava savunmadır. Hava savunma sistemimiz S dört yüzlerimizin aktive etmeli, S dört yüzlerimizin iki bataryasını, e, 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 iki sistemi tamamlamalı ve Türkiye'nin hava savunmasını sağlamalıyız. Gerekirse diğer devletlerden de görüşmeler yapıldığını duyuyoruz. Onlardan da hava savunma sistemi alıp devam etmeliyiz. Ama F otuz beşlere, F otuz beşlerin parası yerine F on altıların verilmesi konusu var. Onlar da tabii uygundur, yerindedir.
Evet.
Ama Türkiye'nin öncelikli olarak hava savunma sistemine ihtiyacı vardır. Ve zaten makul olanı da, ekonomik olanı da budur. Bir hava savunma sisteminden çok çok daha fazla, çok kat be kat fazla uçak kaldırarak hava savunma yapan dünyadaki ender ülkelerden bir tanesiyiz.
Değil mi?
Aklı başında ender ülkelerden bir tanesiyiz. Yani
Yani Türkiye F otuz beşe mecbur değil Sayın.
değil tabii. Tabii ki değil. Tabii ki değil. Tabii ki değil. Hava savunma sistemine mecbur Türkiye.
Hı hı.
Türkiye hava savunma sistemine mecbur.
E zaten biraz kötü komşu ev sahibi yapar diye bir söz var Sayın Yaycı. Belki yani yerli uçağımızın hızlanmasında, değil mi?
Her zaman bu böyle olmuştur. Tabii her zaman bu böyle olmuştur. bin dokuz yüz yetmiş dört, bin dokuz yüz altmış üç hatta altmış üç, yetmiş dört, yetmiş dörtten sonra Türk Deniz Kuvvetleri'nin Türkiye'de ilk milli ve yerli hamlesi Türk, Türk Deniz Kuvvetleri tarafından yapılmıştır. Araştırma Merkezi Komutanlığı'nı kurup Milgemler buralarda üretilmeye başlanmıştır. bin dokuz yüz doksan yılında Rah-, e, Kuvvet Komutanı olan rahmetli Vural Beyazıt, Oramiral Vural Beyazıt'ı ve e, rahmet ve şükranla anıyorum ve Milgem projesini ismini de vererek bütün her şeyini de yaparak başlatan ve bin dokuz yüz yetmiş dörtten itibaren Araştırma Merkezi Komutanlığı'yla, e, komutanlığın emekleriyle yapılan Milgem'le Türkiye araba yapamazken gemi yapar vaziyete gelmiştir. Şimdi o bakımdan bu e, ambargoların hepsi Türk savunma sanayini ziyadesiyle E, e, fişekliyor. E, gerçekten e, ivme, ivme kazandırıyor. Bu arada Savunma Sanayi Başkanlığımızı da bu yaptığı çalışmalarla e, ve savunma sanayini yönlendirmesiyle büyük başarılara imza attığı için, milletimizin gururu olduğu için de Savunma Sanayi Başkanlığı'nı kutluyorum. Kutluyorum, tebrik ediyorum. Savunma Sanayi Başkanlığı çok büyük işler yapıyor. Türkiye'nin gülen yüzüdür. Türkiye şu anda savunma sanayi e, e, odaklı bir ekonomiye doğru da evriliyor. Gerçekten de ülkeler, devletler ekonomik odaklarını seçmelidirler. Bizim ekonomik odaklarımızdan bir tanesi, en önemli odaklarımızdan bir tanesi e, savunma sanayi olmalıdır.
Evet.
Yani tarım, turizm ve savunma sanayi. Bizim üç bacaklı e, ekonomimizin e, en önemli üç bacağı olmalıdır diye düşünüyorum. Şu andaki gidişat da o yöndedir.
Oraya gösteriyor. Sayın Yaycı çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun değerli yorumlarınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
İnşallah yine bekliyoruz en kısa zamanda. E, Doçent Doktor Cihat Yaycı Paşa'mızı ağırladık. Mavi Vatan Doktrini'nin mimarı kendisi. E, videonun altına yorumlarınızı bekliyoruz. Abone olmayı da unutmayalım. Yine görüşmek dileğiyle efendim. Hoşça kalın.